Hadise, Harbiye Açıkhava konser serisinin ilkinde sahne şovlarını yenileyerek izleyiciyle buluştu. 20 kişilik uluslararası dans ekibiyle sahneye çıkan şarkıcı, cesur kostümleri, yatakta yaptığı dans ve sahnede duş almasıyla dikkat çekti. Özellikle pembe kostümüyle sandalyede sergilediği dans sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Hadiseyi izleyenler arasında annesi ve kız kardeşi de yer aldı. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın.